Şöyle bir meyve ağacı düşünelim. Buradaki meyvelerde problemler ve fırsatlar olsun. Niye problemlerle fırsatları biri olumsuz biri olumlu olmasına rağmen aynı kefeye koyduk? Çünkü iyi bir profesyonel için henüz yeteri kadar iyileşmemiş bir proseste bir problemdir, rahatsız edici bir durumdur. Çoğumuz günlük işlerimizde zaten bunu yapıyoruz. Yani belki işimizin büyük bir kısmı mevcut işlerin düzgün yürümesi için harcanıyor ama geri kalan enerjimizin önemli bir kısmı da problem çözmeye gidiyor. Yahut iyileştirme çabalarına gidiyor. Bunları bilgi, sağduyu ve deneyimle zaten gerçekleştiriyoruz. Bir de önemli kararlar var, stratejik kararlar var, yeni bir ürün türüne geçmek gibi, yeni bir fabrika satın almak gibi. Bu tip konularda üst yönetimin karar ve yetkisinde olan konular bunlar. Bizim esas konumuz o ortadaki ve daha bol olan meyveler. İşte uzmanlar olarak, yöneticiler olarak bu araç ve metotların işinize çok yarayacağına ve daha çok meyve toplayacağınıza inanıyoruz. Üst orta saha yöneticileri, kalite, planlama, mühendislik, imalat, insan kaynakları, finans gibi konularda uzman arkadaşlar bu metot ve araçlardan yararlanacaktır diye düşünüyoruz.